Herkese merhaba. Bugün kayınvalidemin mutfağında kuru yufkadan tepsi böreği yaptım, peynirli. Bu börek için dört adet kuru yufka kullandım. Önce kuru yufkaları su ile ıslatıyorum. Biraz fazla yufka ıslattım. Ekmek olarak da tüketiyoruz biz bu kuru yufkaları. Üzerini kapatıp yumuşamalarını bekleyeceğim. üç yumurta, bir su bardağı ayçiçek yağı, iki su bardağı yoğurt, çeyrek su bardağı su, az tuz isteğe bağlı. Güzelce çırpıyorum. Çeyrek çay bardağı sıvı yağ ile tepsiyi yağlıyorum. Kuru yufkadan kullandım. İlk yufkamı tepsiye bütün olarak seriyorum. Üzerine hazırladığımız sostan koyuyorum. İkinci yufkamızı parçalayarak yerleştiriyorum. Tekrar sos. Peyniri yerleştiriyorum. Kuru peynir kullandım. Üzerine de bir kepçe sostan ekliyorum ki üste koyduğum yufka yapışsın diye. Parçalanmış olarak yine yerleştiriyorum. Tekrar sos. Son yufkamı da bütün olarak koyuyorum. Kalan sosun tamamını üste yerleştiriyorum.
Çörek otu isteğe bağlı. İstediğiniz büyüklükte dilimleyebilirsiniz. Ben biraz büyük dilimledim. Kenarlarını içe doğru topluyorum. Fırına gitmeye hazır. Davul fırında pişirdiğim için derecesi yok. Kontrol ederek böreğimizi pişiriyoruz. Davul fırınların ortası çabuk pişiriyor. Yağlı kağıt varsa onu da koyabilirsiniz. Ben ısıya dayanıklı bir tabak kullandım. Böreğimiz pişti. Elimdeki bu lekeler ceviz ayıklamıştık. Ceviz boyası. Böreğimizin üzerini örtüp on on beş dakika dinlendiriyoruz. Dilim yerlerinden tekrar geçiyoruz. Kolay çıkması için. Böreğin altı da üstü de çok güzel pişti. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.